Şöyle.
Şimdi o zaman fondöten var. Tamam. Bir de şey ruj alayım. O kadar. Ha.
Süpersin. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. ÜLKER'İN DÜNYASI YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Şu anda neredeyiz? Manavkuyu Bayan Kuaförüne geldik. Mesut Yonca. Mesut Yonca kuaförüne geldik. Teyzemin kızı Elmas türban yaptıracak. Onun için şimdi giriyoruz kuaföre.
Bir bakalım başını biraz öne doğru. İyi mi sıkılı?
İyi, bayağı sık oldu.
Dur ben şöyle
Baba ama sen
Sen şarjda git çıkar kuzum.
Kaldır bakalım.
Biraz.
Yapacaktık. Şimdi önlerinde
Önünü bant tarzında mı yapalım diyoruz?
ben şuraya kabartayım birazcık şurada.
Tamam.
Bunları şöyle getireyim.
Hı hı.
Bunları sana başa atayım. Şuraya şunun başını şöyle toplayayım.
Şunu sallamam lazım.
Şöyle kabarık kalsın bir şey.
Onu sallayayım. He, buralar düz kalsın.
Düz kalsın.
He, olabilir. Olsun mu kızım öyle?
Yani olur mu, ister misin? Çünkü en azından saçın çok gür.
Ha, yukarı şurası kabarık olur. Evet.
Artı
Buna kaygan. Çok kaygan.
Çok yuvarlak olmasın.
Yok. Şu <laughs>
Bura bir şiş gibi bir şey de takıyorlar ya. Böyle.
takacağım ama dur önce bir önünü ayarlayayım.
Durmuyor değil mi? Çok zor değil mi?
Sen biraz daha acıga koy. Yani şurayı şöyle mi istiyorsun?
Ha, orası öyle.
Şu an böyle mi?
O da biraz daha az görünse olmaz.
Az görünsün.
Ha.
Oldu mu? Ya da çok mu görünse? Az.
Bence sen yuvarlak olsa daha güzel olmaz mı?
Yuvarlak mı? Yuvarlak da olmaz ama çok yapışacak.
Olmaz mı?
Ya, yuvarlak yapın bakalım.
Çok kayıyor.
Nasıl?
Zaten kumaş yuvarlak olmuyor aslında.
O işte olma, o yüzden ben öyle istiyorum.
Bu yüzden evet.
Ha.
O yüzden bu kuşu zaten.
Ben öyle seviyorum. Zaten yuvarlak çok sevmiyorum.
Kaldır bakalım. Kumaş kayıyor ya, ben çok ayarlayamıyorum. Dur. Şöyle.
Biraz daha kalksın şöyle. Kalksın. Ha, tamam ama dengeli olmaz.
Onu ayarlarım.
Ha. Oh, iğne batıyor.
Pardon.
Batıyor. <laughs>
Ters geliyor ya bana, dur şöyle takayım.
Daha iyi çıkmaz derinden.
Ya o güzel oldu. Tamam. Bana da aynısı.
Niye böyle olacak ya?
Daha sağlam olur elmas.
Dön bana.
Tamam, aynısını yapalım.
Sanki oraya yamuk mu oldu?
Dur. Dur düzelteceğim, sen bana bak. Önce şu önünü biz alalım çünkü çok kayıyor ya.
Daha güzelini yapabilirim istersen. Olur mu?
Zaten zormuş.
Farklı da olabilir anne. İkimizin de aynı olacak diye bir şey yok. Ne? Farklı da olabilir.
İyi, tamam, aynı yapalım sana. Hadi.
Şimdi. Hı? Kumaş zor bir kumaş.
Buralar böyle kalacak mı?
Şimdi orayı yok yok olmuş.
Heh.
Zor bir kumaş.
Evet.
Böyle olsa çok mu üçgen senin için? Yoksa böyle iyi mi?
İyi. Sizce nasıl?
İyi gibi duruyor. Sadece biraz yüzünü daha mı açayım diye. Şöyle biraz yüzünü mü çok kapattık? Çok kapanmasın.
Evet.
Yüzü. Efendim? Nasıl böyle?
İyi sanki.
İyi gibi duruyor.
Evet.
Orada giyince sonra Buraya zaten buradan drape başlayacak.
Oradan başlayacak.
Evet. Bunu çıkardım. Şöyle. Ne oldu?
Çok sıkı gibi geldi de. Yani
Sıkı mı? Hı?
sıkı biraz.
Sıkı mı?
Şurla şey oldu bana. Buralar hayır.
Buraya önemli değil. Buraya zaten mesela drape başlayacak ya buradan. Buralar görünmeyecek.
Buradan mı az geriden mi başlasın?
Hayır, buradan başlayacak.
Ha.
Çok böyle geriden başlamaz. Çünkü niye geriden başlamaz? Şimdi geriden başlattığımız zaman buraya aksesuar takılınca buradaki drapeler çok az görünecek.
Ha.
O yüzden buradan başlatacağız ki şuraya kadar en azından bir drape olsun.
Tamam.
Drapeler görünsün yani.
Tamam.
İyi mi? Şimdi sıkılığına bak sen onun. Bir de çıkardığımızda böyle olacak. Böyle düşün.
Ha, nasıl sanki bu?
İyi, güzel.
Tamam.
İyi, bir dakika.
Sen de böyle istiyorsun zaten.
Hı. Bu
Sıkılığına bak.
biraz sıkı gibi sanki.
Sıkı mı? Tamam dur.
Evet. Rahat edemedim sanki.
Ay. Döktüm. Ne gitti? Yine toplayıcı. Tamam, şimdi dön bana. Dur. Dön, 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 dön. Biraz daha tam dön. Şöyle. Ki bana göre biraz yüzün kapanmış gibiydi.
Onu en son yapalım mı?
Bak böyle.
Evet, bu iyi oldu.
Buradan aşağı doğru
Evet.
Ha, evet.
düşer de.
Yok, iyi.
Yani şura az daha şey oldu.
Dur saçık.
Öyle mi? Bu daha güzel.
Heh.
En azından önlerinde sıcak yapışmaz.
Yüzün kapanmasın. Yüzün çünkü zaten küçük.
Çünkü yapışacak böyle.
Kapatmaya gerek yok. Böyle çok da güzel.
Bu onu şey yapar götürür.
Yüzün de güzel.
Ama sen burada otur. Hiçbir şey yapma, tamam mı?
Tamam. Böyle sabitleyeceğim.
Güzel oldun.
Tamam.
Saçın çok şey yapıyor, akıyor.
Tamam mı? Dur şimdi oraya bir daha bakarım ben. Seni nasıl demişim yoksa. Şu öne ayarlandı mı gerisi Allah'ın izniyle rahat oluyor.
Evet.
Heh.
Şura şöyle az daha kalkık olsun.
Ya hayır, olmaz.
Teyze.
Çok değişik olmuş. Olmaz. Bugün benim sözüm dinlenecek galiba. Heh, tamam bak böyle iyi. Sabitleyeceğim şimdi bunu böyle.
Ha tamam öyle.
Tamam mı?
Tamam.
Kabul mü?
Kabul olsun galiba.
İyi hadi.
<laughs>
Kabulüm kabulüm de.
Nasıl oldu abla?
Tamam otur artık sen çok dolaşma.
Çok güzel oldun. Gerçekten çok güzel oldun.
Tamam. Orada ya. Tamam. Akşama kadar fazla şey olmaz. Akşama çok.
Sizce nasıl? Güzel oldu mu?
Çok güzel. Yok vallahi güzel.
Çok geri yaslanma, tamam mı?
Tamam.
Ha, evet dedim ben ona da.
Koltuk var ya.
Hı. Abla sen de şurayı sana zahmet tut bana.
Ezilmesin.
Tut. Heh. Gördün değil mi Songül? Türban yapmak ne kadar zor.
Zor zor.
Açıktan çok zor.
Bir de bunu kılçıkla yapıyorlar canım.
Kılçığım vardı ve o kılçığım bitti.
Ha.
Dün aslında vardı da hani bir şey randevusuz bir müşterim denk geldi. O da Mevlana'daymış. Aslında randevusu hiç şeyim olmadı. Ondan sonra kuaförü onu yarı yolda bırakınca mecbur burada randevu almak zorunda kaldı. Ben de geri çeviremedim. Yoksa vardı aslında.
İyi yaptın. Zorda darda kalmış ya. Değil mi?
Öyle ya.
Tabii.
O rahat oluyor ya hemen çabuk.
Zaten iğneyle de hallediyorum ben zaten. Çok şey değil. Benim için sıkıntı değil.
Çıkmaz değil mi?
Hayır canım.
Korkma korkma. Çok sıkı.
Hayır hayır, korkma. Hiçbir şey olmaz Allah'ım.
Hiçbir şey olmaz. Çok yani sağlam yapıyor. Kaç tane inne sen onu çıkaramazsın akşam.
Evet.
Uğraşırsın durursun Cemil'le beraber.
Güzel dursun da gelsin kolay.
Oluyor oluyor, çok da güzel oluyor.
Neyse.
Sen say.
Yarına kadar da çıkarız.
Ben bunu bütün şalı koyup şöyle kıvıra kıvıra öyle yapıyorlar zannediyordum.
Öyle de yapıyorlar.
Öyle de yapıyorlar. Benim öyle yaptılar.
Ha.
Uzun kesiyorlar arkadan öyle.
Ha.
Böyle de yapıyor, öyle de yapıyor. Drape sonunda. Ya da başka bir incecik şala yapıyor yapıyor drapeyi. Türbanı böyle bağlıyor. Üstüne onu sarıveriyor. Yani dikiyor onu önce.
Hmm. Evet.
Öyle de yapıyor.
Biz şeyi hani siz de öbür kumaş alın dediniz ya.
Hı hı.
Biz araya araya onu da bulamadık. Bir şey de ton tutmuyor bize.
Evet. Bu tam tutmuş.
Bu tam tutmuş tabii.
Kumaşından ya o yüzden tuttu.
Bir de böyle yanar döner gibi. Böyle bir böyle kızarıyor bir şey oluyor.
Evet. Terlemeye başladım.
Aa yok artık. Terleme gari.
Bu şey.
Dur bakalım.
Klima çalışıyor. Nasıl terliyorsun kız?
Evet.
Bilmiyorum terleme.
Buz gibi buz gibi.
Benim ayaklarım üşüdü.
Heyecanlandın mı? Ne oldu?
Benim de sırtım üşüdü.
Ha.
Sesim gitti. Tepe şöyle. Drape. Güzel oldu güzel. Özeniyor tabii.
Sağ olun.
Müsait misiniz yoksa daha sonra mı geleyim?
Valla bugün müsait değiliz.
Tamam, aradım çünkü de ulaşamadım sana o yüzden.
Evet. Ya benim telefonum evde kalmış ya.
Hadi tamam o zaman.
Vallahi o yüzden açamadım, kusura bakmayın.
Tamam, tamamdır. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Saat kaç bu arada?
Erken daha korkma. Zaten varı varmaz şey dolaşmaya çıkacak.
Evet.
Dörde çeyrek var abla.
Ha, daha var.
Saat 5, 5.30'da değil mi?
Daha var. Böyle daha rahat değil mi?
Songül abla.
Kesip kesip yapmak daha rahat.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
Öbür
Son.
Ya daha çok kabarık olmuyor yani.
Evet.
Gayet şey oluyor. Öbür türlü oradan o tarafa, oradan oraya alıyorsun.
Hı.
Mecbur.
Şurayı biraz daha sabitleseydik çıkarmadan.
Korkma, <laughs> çıkmaz.
Çatal iğne ne taksak? <laughs>
Artık sen yaslanmıyorsun değil mi?
Halı zormuş ya.
Açsaydık ki.
Teyze sen de
Senin yapılınca
O yüzden türban yapan yok fazla.
makyajda çok değişik olmuş.
Ha,
Nasıl olmuşum?
Tepecik'te hiç yok.
Nasıl olmuş ya?
evet. Tepecik'te bulamıyor ya zaten
Biz
Çok güzel olmuş da
bulamıyorlar.
bulamadık ya.
Yani de
<laughs>
şey
ablam da bulamadı.
Yaptık.
çok değişik olmuşsun makyajla.
Bulamadım. Evet.
O yüzden
Ama güzel
Tepecik'te mi
buralara geliyor.
olmuş.
oturuyorsunuz?
Yok, ben Çaymahalle'deyim.
Tepecik'te mi oturuyorsun? Sen de abla.
Ben tepecikte oturuyorum.
He, o Tepecik'te işte.
Telefon çalıyor bu arada.
Benim telefon çalıyor.
Elman arıyor abla.
Alo de sen konuş artık.
Efendim?
Şuraya. Afra gel. Heh, tutabilir misin?
Efendim? Abla benim. Kuafördeyiz. Bitmedi daha. Hayır. Afra'nın bitti. İkra yapılıyor. Ne oldu, bir şey mi diyeceksiniz? Evet. Bizim Afra bitti. İkra'da sıra. Ablamın bitmedi daha.
Yok. Biz de gitmeyecek. Esra'nın kocası getirdi. Onunla gidecekler. Ülker abla da var. Çekim yapıyor. Onlar bitti mi o götürecek. Biz eve geçeceğiz ya daha. Olur tamam. Beklerseniz. Beklerseniz olur. Ha, çıkmayız yukarı artık zaten.
Şöyle tutar mısın?
Hı hı. Zaten saat 4 yaklaşır o zaman da. Tamam.
Öyle şey var mı?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Öyle şey var mı?
Ablam bitti mi diye soruyor.
Ne çabuk da.
Sana zahmet şu sprey verir misin bana abicim? Oradaki.
Elvan bitmiş mi?
Teşekkür ederim.
Elvan'ın da bitmemiş. Yapacağım.
Onlar bayağı oldu.
4 drape var. Bakın.
İki tane daha yapalım mı?
Yapalım.
Yapalım.
Yapalım şöyle bir tane daha olsun.
Yarım gibi oldu sanki.
Tamam.
Ay kafam çok sımsıkı ne? Acıyor.
Makas.
Oturuyorum. Makas orada.
Orada orada.
Şöyle.
Aşağı düşmüş oldu. Şey düştü bak.
6 tane drape yapıldı.
Lazım mıydı ya abla?
Şöyle tepesinden bakalım.
Anne bu çok küçükmüş, yetmezmiş ki.
Şimdi şal yapacak.
Kapatacak
Topuklu ayakkabılan getirdin mi Elmas?
Getirdim.
Tamam, şimdi yapıldı mı kalktı mı şöyle bir dönüverirsin gari. Gelinler gibi.
Getirmezsen zaten yarın
Yürüyemezsin, sürünür yerler.
Şimdi kim burada? Ha, Songül abla şöyle.
Heh, buradan da tutarım ben.
Şöyle. Ben tutuyorum.
Ben buradan tutayım. Songül oradan. Şal oluyor bakalım. Bu da bir tane drape gibi oldu.
Evet. Tutayım ben, sen çekeceksin.
Hı?
Tutayım mı, çekeceğim mi? Bu taraftan falan.
Aha, tut. Aha, tamam tut sen.
Sen de olur.
Evet.
Başkan olmayacak diyor yani.
Evet, ablam herhalde öyle kalacak diye.
Ya dedim sana. Öyle kalacak diye.
Yok kalacak diyeyim de ne bileyim.
Heh. Songül abla burayı bana ver.
Kalmayacak daha durmuyor.
Sen şurayı tut.
Kan geçmeyecek durmuyor daha. <laughs> Demin diyor kafama kan geçmeye gibi oluyor diyor. Kıyamam ya.
Böyle şey olur mu ki? Böyle bile güzel oldu vallahi.
Manavköy'de yaykınlı bir düğün olmuştu. Beyaz giymişti. Siz mi yapmıştınız acaba? Aynen böyleydi başı. Tam bunun gibiydi.
Hiç bilmiyorum. Şimdi şöyle içerisini biraz açıver.
Her şey saklandı merak etme.
Nefes almakta zor.
Aman bu daha da nefes derdinde var ama.
Güzel oldu ama.
Dayanacaksın Songül bunun bak aman şey
Oldu.
Elmas.
Elmas dayanacaksın gerçekten başka çaren yok.
Ama abla bozulur sıkmazsa.
Çıkar gidersen şöyle başörtümü sanıyorsun.
Bir de biliyor musun bak ben bunu sıkmasam bu çok yumuşak bir kumaş.
Sık sık. Yok sık. Evet çıkabilir.
Evet gider bu.
Bunu tutamayız yani biz bunu.
Böyle bile güzel oldun.
Evet bence de.
Çık gitti. <laughs>
Ve bence şu arkana salla çok boş oldu.
Evet. Şimdi işte
Orayı işte
Değil mi?
onu yuvar şuradan mı yaptırsan?
He. Teyze çok güzel olmuş.
aynen oradan yapacağız.
Ha.
Hı hı.
Teyze çok güzel oldu.
Evet canım bence de güzel.
Evet, şuradan şöyle kapatsın yeter.
Cemil de şurandan yaptırdı. Ötekini gösterdim öyle yaptırmadı.
Bozulmuyor değil mi saçım? Saçım bozulmuyor değil mi? Bozulmuyor. İyi. Sen şey cama arabaya gelince de camı fazla çık da böyle camlı
Efendim? Efendim?
Hatta camı
Vallahi galiba.
Şunu alttan tutuyorum alttan. Şöyle ikiye böleceğim. Buradan böleceğim.
Eşit mi yapalım şöyle?
Buradan böleceğim.
Yanarlarını yaptırmaya gerek yokmuş değil mi? Yaptırdı.
Biraz geriye.
Öyle.
Şöyle. Kalk bakalım.
Vay vay. Vay.
Bak böyle de yapabilirim. Şöyle de tutturabilirim.
Uzunluğuna bakarım.
Bu size kalmış. Bak böyle.
Uzunluğu nasıl biraz?
Böyle de olabilir.
Kısa mı istiyorsun?
Böyle de olabilir. Ya uzunluğu güzel.
Yok ya da olsun. Ha tamam.
Hayır hayır, uzunluğu böyle olacak da.
Şey kapatalım mı diyor.
Yani ya şöyle
Bence birleşsin.
Birleşsin.
Apayrı durdu atkı gibi.
Birleşsin. Evet birleşsin.
Bu şekilde güzel.
Böyle güzel oldu.
Bak evet.
böyle güzel.
Hem fermuar yerinde örttü.
Orayı örttü, bir bütün oldu.
Evet. Tamam.
Çok güzel oldu.
Tamam birleşsin.
Heh. Evet.
Nasıl bulacaksın?
Az bak iki numara şey yapıyor. Çok da dolaşma.
Dolaşma.
Şimdi sen tekrar otur, aksesuarını takalım.
Nasıl oldu sen?
Güzel.
Songül'e.
Baştan böyle olmayacak gibiydi de güzel oldu.
Ben dedim artık
Oluyor da zor oluyor.
Evet.
şurasını dört kat neysin ara ara bu yok.
Güzel oldu.
Ama en güzel de kızların saçı oldu.
Evet.
Çok güzel oldu.
İyi mi? Böyle.
Biraz yandan gibi mi olsun şöyle az daha şöyle. Nasıl olsun sonra siz de bakın bir de. Böyle mi olsun?
Ne bileyim böyle de güzel.
Tam ortada.
Böyle.
Buradan şöyle.
Oldu.
Böyle mi?
Ha biraz aşağıdan yandan olsun. Ha.
Her şey bir tarafı
Ha bir taraf.
Bir tarafı uzundan olsun.
Ha bir taraf olsun. Sanki öyle daha güzel gibi geldi. Ha böyle olsun. Değil mi abla? Böyle daha güzel olmadı mı?
Sen beğendiğin gibi yap ya.
Hı.
Nasıl Songül?
güzel.
Şu yapraklı yere şuraya aşağı gelsin. O zaman şu sap kısmı gibi.
Ha. Şuradan şuraya evet.
Ha, aşağı gelsin. Uç kısmı yukarı gelsin.
Böyle. Ha. Evet.
Ha, onu orada kayboluyor.
Ha. Ha.
Ha, aynen.
Şuraya sokuyoruz.
İşte öyle.
Ha, tamam.
Ha.
Ha, tamam böyle olsun.
Böyle mi?
Evet. İyi değil mi Songül böyle?
Tut bakalım bu tarafa.
Ha, güzel güzel. İyi yaprak kısmı.
Şimdi çok güzel oldu. Sap kısmı
Hı hı.
Ha,
Sap
aşağı geldi ya.
evet.
kaybolsun biraz.
Hmm.
Şeyin içine koyabilirsin.
Bir şey, şurayı fazlalık keselim ya.
Keselim mi?
Kes kes.
Olur.
Bu çok fazla çünkü.
Ha, çok uzun. Deler şey çıkar.
Ama kız. Yok değil.
İyi değil mi Songül abla?
İyi iyi.
İyi iyi. Çok güzel oldu.
De hani buranın yukarıda olması daha iyi oldu.
Ha uçtu ya.
O sap. Sap çok şey gözüküyor.
Ha sap. Evet sap o da şey olmadı.
Büyük gözüküyor.
Şurayı
Beğenmedin mi?
şöyle bir tam ortadan değil mi sanki?
Ortadan ya işte bak. Şöyle.
Ortadan senin gözün yanılıyor.
Yok yok sana he, elledikçe şimdi şey oluyor.
Hı, bak şimdi mesela Songül'ün de öyle yanda gibi duruyor
Ne o?
Tabii.
ama tam ortada.
Ne o?
Şu ortadan değil mi diyor da
Şurada dedim azıcık yanda gibi mi geldi dedim de.
Hayır hayır yanında değil.
sana öyle geliyor.
Tamam.
Sana öyle geliyor.
Bozmayalım artık.
Aman şey <laughs> yarına kadar anca olur.
<laughs>
Bak saat 4 oldu. Bir daha bozulursa
Tuttun mu sen onu?
Tuttum.
Heh.
Hı, tut sen onu.
Tutuyorum ya.
Şimdi çok pardon ben yatıyor mu şimdi?
Yok şimdi batmıyor. Teşekkür ederim.
hayır annem bozulmuyor. Sen yukarı git anne.
Sen batanda bana söyle.
Dikkat ediyorum bak yukarı falan giderken camı açmıyorum.
Şimdi battı.
Sadece babandan korkacağım.
Batıyor. Biraz daha. Batıyor sanki. Oh.
Bu çorap denemek için herhalde.
Ha o çorap giymeyeceğim. O içinde kalmış öyle denemek için.
İçinde kalmış.
İyi tamam.
Evet.
Teşekkürler.
Çok yüksek abla kız.
Evet, yüksek aldım ben bunu.
Keşke dolgu alaydın.
Dolgu bir şey.
Dolgu da tam dolgu değil.
Ha, tamam.
Ben seviyorum ya yırtılıklıyı.
Çok güzel oldun.
Teşekkür ederim abla.
Sanki sünnet annesi değil de gelin gibi oldun. Söz gibi, nişan gibi oldu Elmasçım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İnşallah Allah damatlığını da göstersin.
Amin inşallah. Teşekkür ederim ablacığım.
İnşallah. Tabii kızlar da güzel oldu. Dönün bakalım şöyle.
Aynen çok iyi.
Vay. Cicik kızlar.
Onlar da güzel oldu gerçekten.
Abartı sevmiyorum yani ben.
Evet.
O yüzden sıkıntı.
Bak dön bakalım. Oo, simli simli. Bir de sen dön Afra.
Maşallah yarabbim.
Ha maşallah.
Burası sen ver, ben
Tamam. Senin hesapla.
Teşekkür ederim Yakup amca. Teşekkür ederim.
Nasıl olmuş?
Düğününü göstersin böyle mutlulukta Allah'ım.
İnşallah.
Amin amin inşallah.
Allah'ım onlara da erdirsin Cenab-ı Allah'a.
Değil mi? Duan et.
Ettim ettim Allah'ım.
Heh, yürü hemen.
Bu güzelliklerinden Allah'ım duanı da göstersin bir şey
Makyajın akmadan.
Ben yukarı çıkıyorum abla.
damatlığında. Çık kınayı verdiler onlar, biz buradayız.
Galiba.
Kim gardı kınayı?
Ablamla kibariye çık.